Merhaba arkadaşlar, Simurg Online Eğitim'e hoş geldiniz. Ben Sena, bugün sizlerle ikinci yeni şiirini işleyeceğiz. Buyurun başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ikinci yeni şiirine başlıyoruz. İkinci yeni şiiri hatırlarsanız önceki videomuzda bahsetmiştik. Birinci yeni şiirine tepki olarak ortaya çıkmıştı. Peki birinci yeniciler ne anlatmışlardı? Birinci yeniciler demişlerdi ki biz şiiri küçük insanın büyük hayatını anlatmak için, küçük insanın büyük hikayesini anlatabilmek için kullanıyoruz. İkinci yeniciler de bu anlayışın aksi yönünde eser verdiler. Onlar da soyut imgelerle, soyut ifadelerle insanların çok da umursanmadığı, insanların çok da önemsenmediği bir şiir anlayışı ortaya koydular. Birinci yenicilerde gördüğümüz tüm edebiyat özelliklerinin aksi bir yönde eser verdiler ve oluşturdular. Bu özelliklere bakacağız biraz ama öncesinde ikinci yeni şairleri nasıl bir araya geldiler onu anlatalım. Arkadaşlar Muzaffer Erdost, Pazar Postası gazetesinde Muzaffer Erdost bir yazı yayınlıyor. Diyor ki bazı şairler var. Bu bazı şairler birbirlerinden haberleri yok ama aynı edebi anlayışla eser veriyorlar. Onların şiirlerine baktığımızda aynı hareketliliği görüyoruz. Aynı kapalılığı, aynı soyut imgeleri, aynı ifadeleri görüyoruz. Bu şairler birbirleriyle muhakkak tanışmalı. Bunlar ikinci yenicilerdir. Bunlar edebiyatımızdaki ikinci yenicilerdir diyor ve aslında topluluğun isim babası Muzaffer Erdost oluyor. Peki ikinci yeniciler kimlerdir? İkinci yenicilerin isimlerini arkadaşlar Ü'nün cesedi olarak kodlayabiliriz. Ülkü Tamer, Cemal Süreyya, Ece Ayhan, Sezai Karakoç, Edip Cansever, Turgut Uyar, İlhan Berk olmak üzere Ü'nün cesedi şeklinde kodlayabiliriz. Peki bu sanatçılar ne yapmak istediler? Bu sanatçıların amaçları ne? Az evvel de bahsettik ya gençler, bu sanatçıların birbirlerinden haberleri yok aslında. Birbirlerinden bağımsız bir şekilde soyut ifadelerle imgeli kapalı bir anlatım tarzı benimsiyorlar ve hepsi birbirinden bağımsız bir şekilde eser veriyorlar. Peki bu topluluğun özelliklerine bakalım bir. Şiir öykü değildir. Bunun için şiirde öyküleyici anlatımın yolu terk edilmelidir anlayışıyla şiiri öykülü anlatımdan arındırmaya çalışıyorlar. Yani diyorlar ki arkadaşım benim şiirim öykü anlatmak, hikaye anlatmak zorunda değil. Ben şiirimi şiir için yazıyorum. Kimse benim şiirimi anlamak zorunda da değil. Benim şiirim bir mesaj vermek zorunda da değil. Şiirler insanlara estetik haz versin yeterli. Kapalı ve soyut anlatıma gidilmelidir. Yani az evvel de bahsettik ya, kimse benim şiirimi anlamak zorunda değil. Ben kapalı imgelerle, kapalı bir dille eserimi veririm. Anlamak isteyen çaba sarf eder. Ben anlatmak için uğraşmak durumunda değilim. Anlam söyleyişten sonra gelir. Şimdi burada bir parantez açalım. Anlam söyleyişten sonra gelir. Biz bunu hangi kısımda işledik? Anlamın söyleyişten sonra geldiği. Bir şair buna çok fazla önem veriyordu, ehemmiyet veriyordu. Kimdi bu? Evet arkadaşlar, Fecr-i Aticilerin en gür sesi Ahmet Haşim.
Ahmet Haşim'in hatırlayın demişti ki, şiir söz ile musiki arasında sözden ziyade musikiye yakın bir sanattır. Yani şunu söylemişti, benim şiirlerimde müzik anlamdan önce gelir, duyuş anlamdan önce gelir. İkinci yeniciler de bu anlamda Ahmet Haşim'den, Yahya Kemal'den etkilenmişlerdir gençler. Çünkü onlar da saf öz şiir anlayışı gibi anlamdan çok müzikaliteyi, müziği önemsemişlerdir. Hocam hiç mi anlamlı bir cümle yazmadılar? Yazdılar gençler ama anlamlı cümlelerini şiirin içerisinde değil, düz yazılarının, denemelerinin, günlük yazılarının içerisine yedirdiler. Devam ediyorum. Şiirin üslubu günlük konuşulan dilden uzak olmalı ve şiirde mantık aranmamalıdır. Özgün şiirler ancak böyle ortaya konabilir dediler. Arkadaşlar onların şiirlerine baktığımızda farklı, hiç duyulmadık imgeler var. Mesela kara kedi dediğimizde hepimizin aklına siyah bir kedi gelir. Ama onların eserlerinde kara kedi olarak geçmez. Bakışsız bir kedi kara olarak geçer. Kara kedi deyince hepimizin aklına aynı atmosfer canlanıyor. Ama bakışsız bir kedi kara dediğimizde zihnimizde tam olarak neyin canlanması gerektiğini kestiremiyoruz. Bu da onların imgelerinin farklı anlamlarda kullanılışına bir örnektir. Ya da çapalı karşı. Şimdi baktığınız zaman kapalı çarşı olan kelimemizi alıyorlar, çapalı karşı olarak bir şiir oluşturuyorlar. Baktığınızda kelimelerin kurallarını, kelimelerin sınırlarını fazlasıyla zorladıklarını ve bu anlamda eser verdiklerini söyleyebiliriz. Anlamdan kurtulmak ve soyutluğu sağlamak için yeni sözcükler türetilmelidir anlayışını savunuyorlar. Az evvel de bahsettik ya, sözcüklerin sınırlarını bu anlamda fazlasıyla zorluyorlar. Şiir toplumsal problemlere çözüm bulunan bir yer değildir. Şimdi bu şairler toplumsal meselelere hiç mi değinmediler? Arkadaşlar demin de bahsettim, değindiler ama şiirlerinde değil, düz yazılarında değindiler. Ve şiiri insanlara bir şey anlatmak için araç olarak kullanmadılar. Tanzimat sanatçıları gibi ya da milli edebiyat sanatçıları gibi. Onların şiirlerinde anlaşılmak çok çok öte noktalarda. Onlar şiirlerini estetik bir duyguyla, insanlara çağrışım gücüyle bir şeyleri hissettirebilmek için yazmışlardır. Ahlaksal değerler, erdem gibi kavramlar şiirin ögesi olmamalıdır diyorlar. Onların şiirlerinde küçük insanların büyük mutluluklarına yer yok ya da onların şiirlerinde erdemli, ahlaklı insanın yeri yok. Onlar şiirlerinde erdem, ahlak gibi kuralları, ahlak kurallarını işlemiyorlar. Şiir bir görüntü sanatıdır. Şiiri bir resim yapma sanatı olarak kullanıyorlar. Nasıl? Sözcüklerle, imgelerle ve çağrışımlarla şiirde resim yapmaya çalışıyorlar. Musiki ve anlatım zenginliği ön planda olmalı. Kafiye ve ölçü gibi unsurlar ahenk sağlamaya çalışılmamalıdır diyorlar.
Şimdi şuraya kadar, şu kısma kadar tekrar ediyorum, musiki ve anlatım zenginliği ön planda olmalı. Kafiye ve ölçü biçim unsurları ile ahenk sağlamaya çalışılmamalıdır. Bu kısma kadar ikinci yeniciler bize bir topluluğu anımsattı. Hatırlayın şöyle İslamiyet öncesinden Cumhuriyet'e kadar bir bakın. Hatırlayın lütfen hangi topluluğun özellikleriydi bütün bu saydığım özellikler? Evet gençler, bütün bu saydığım özellikler bir toplulukta daha vardı. Bu topluluğun ismi, bu edebiyat topluluğunun ismi divan edebiyatıydı. Divan edebiyatında da ben halka eğitmek zorunda değilim. Ben şiirimi yazarım. Beni anlamak isteyen seviyesini yükseltir, duyuş seviyesini yükseltir, anlam seviyesini yükseltir, kelime hazinesini yükseltir ve beni anlar diyorlardı. Ve bu sanatçılar arkadaşlar bu yönleriyle divan edebiyatının etkisinde kalmışlardır ve bu anlamda eser vermişlerdir. Az evvel de bahsettik temsilcilerinden, öğünün cesedi olarak kodlayabiliriz onları. İkinci yeni şairlerinden başlayalım şimdi. Cemal Süreyya. Cemal Süreyya'nın asıl adı Cemalettin Sever'dir arkadaşlar. Cemal Süreyya topluluğun öncü isimlerindendir. Papyrus dergisi. Papyrus dergisini çıkarması önemli gençler. Papyrus önemli bir edebiyat dergimiz, Cemal Süreyya tarafından çıkarılmıştır. İkinci Yeni Hareketi'nin önde gelen şair ve kuramcıları arasında yer alır. İkinci Yeni Hareketi'ne katılmakla birlikte şiirde anlamsızlığı savunan görüşleri benimsememiştir. Şimdi hocam anlamsızlık olacaktı, hani çağrışımlar kelime gücünden yararlanacaklardı. Neden anlamsızlığı benimsememiş? Arkadaşlar hatırlayın, Muzaffer Erdost ikinci yeniyi nasıl oluşturmuştu? Birbirinden bağımsız farklı yerlerde şiir yazan sanatçılar vardı. Bu sanatçıları bir araya getirmişlerdi. Şimdi şöyle bir atmosfer düşünün. Orada kağıdıyla kalemiyle şiir yazıyor adam. Onun farklı bir şiir anlayışı var. Öbür tarafta adam başka bir şiir anlayışıyla eser veriyor. Bütün bu insanları siz sırf birbirinize benziyorsunuz diye ortak bir edebiyat anlayışı içerisinde yer veriyorsunuz. Şimdi bu insanlar birebir modomot aynı şeyi savunmak durumundalar mı? Hayır arkadaşlar. Bu topluluğun içerisinde de göreceğiz. Farklı çatlak sesler var farklı noktalarda. Çünkü bunlar Fecri Aticiler gibi bir bildiri imzalayıp biz şunu şunu yapacağız demediler. Onlar bağımsız sanatçılardı ve Muzaffer Erdost'un da yazısıyla bir araya gelmiş oldular. Karşı çıktığı geleneğin diri değerlerinden yararlanmıştır. Şiirde bireysel davranırken toplumsal değerlere uzak düşmemeye çalışmıştır. Devam ediyorum. Şiirde öyküden kaçınmaya, çarpıcı, yoğun imge adacıklarından oluşan bir söz sanatına yönelmiştir. Düz yazılarında sürekli yeni sorular sormuş, denemelerinde de başka sanatçılar, özellikle şairler üzerinde durmuştur. Ölümünden sonra adına bir şiir ödülü düzenlenmiştir. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu, kör oldum. Şimdi baktığınız zaman bu şiir Hayatın çok da içerisinde bir şiir. Şairin babasının ölümü üzerine yazdığı bu şiir hepimizin hayatında var olan bir maddenin anlatılmasıdır. Şimdi baktığınız zaman anlamsız bir şiir mi? Kesinlikle hayır. Ama içerisindeki imgeler oldukça farklı. Şimdi babası ölen bir şair var. Babasının ölümünden sonra kör oluyor. Baktığınız zaman anlam ve duyuş farklılığı söz konusu. Üvercinka, Göçebe, Sevda Sözleri, Sıcak Nal, Önce Öp Sonra Doğur Beni, Güz Bitiği, yine düz yazıları, denemeleri, Şapkam Dolu Çiçekle, Günübirlik, 13 Günün Mektupları, Folklor Şiire Düşman, Uzat Saçlarını Frigya gibi şiirleri vardır. Devam ediyorum. İlhan Berk. İlhan Berk arkadaşlar, İstanbul, Günaydın Yeryüzü, Türkiye Şarkısı kitaplarında şiirlerinde geleceğe dönük toplumsal özlemleri dile getirmiştir. Onun şiir anlayışını ikiye ayırabiliriz aslında. Birinci şiir anlayışı daha çok anlamsız, daha çok Nazım Hikmet etkisinde eserler verdiği, daha çok toplumu öncelediği ve toplumu önemsediği eserlerken ikinci şiirlerinde artık yavaş yavaş bu etkiden çıkıp, bu etkiden ayrılıp soyut şiire, ikinci yeni şiir anlayışı dediğimiz şiir anlayışına yönelmiş olduğu dönemdir. Arkadaşlar burada İlhan Berk'le ilgili dikkat etmeniz ve bilmeniz gereken en önemli detay şudur. O şiirlerinde anlam yaratmak için anlamsızlıklara yönelim, yalnızca anlamsızlığı savunduğu gerekçesiyle fazlasıyla eleştirilmiştir. Onun şiirlerinde anlamsızlık temel noktadır. Sürekli anlamsız şiirler yazdığı için ve şiirleri anlaşılamadığı için sık sık eleştirilmiştir. Sonrasında bu eleştirilerden sonra İlhan Berk'in tepkisi ne olmuştur? Şiirde konuyu tümüyle yok etme deneyine girmiştir. Yani siz beni eleştiremezsiniz, bu benim şiirim, bu benim bakış açım ve ben şiirde konuyu da yok ediyorum. Bu benim şiirim ve bu benim anlayışım deyip konuyu da şiirin içerisinden çıkarmıştır. Doğu şiirin klasik kalıplarını denemiş, beyitlerden ve türkü biçimlerinden de yararlanmıştır. Yinelemiş olalım gençler, divan edebiyatı etkisi bu şairlerin üzerinde bir hayli söz konusudur. Halk şiirinden az da olsa etkilenmişlerdir bu dönemde ama öncelikle etki alanı divan edebiyatı ve Fecr-i Ati sanatçılarının şiir anlayışıdır. Özellikle Ahmet Haşim özelinde. İlhan Berk'in eserlerine bakalım. Güneşi Yakanların Selamı, Günaydın Yeryüzü, Türkiye Şarkısı, Köroğlu, Galile Denizi, Çivi Yazısı, İstanbul Aşıkane gibi eserler. Bakın şuraya dikkat edin. Halk edebiyatı etkisi söz konusu ama az evvel de bahsettik ya, çok yoğun bir şekilde halk edebiyatı tadı alamıyoruz bu şairlerin şiirlerinde. Daha çok divan edebiyatı eserleri söz konusu diyebiliriz. Devam ediyorum. Edip Cansever. Arkadaşlar Edip Cansever topluluk içerisinde denize olan tutkusu, deniz insanlarına olan yakınlığıyla bilinir.
Varlıklı her şeye yaşama sevinciyle bakan bir gencin avarelikleri, duyguları ön plandadır. Onun ilk gençlik şiirlerinde. Egzistasyonelizmden etkileniyor gençler. Yani varoluşçuluk felsefesinden etkileniyor. Edebiyatımızda bu akımdan etkilenen çok fazla şair var. Yoğun etkilerini biz Edip Cansever'le birlikte görüyoruz aslında, görmeye başlıyoruz ya da. Yerçekimli Karanfil onun ikinci yeniyi en güzel anlatan şiirlerindendir, eserlerindendir. İkinci yeni akımının özgün örneklerini Yerçekimli Karanfil adlı eserinde bize vermiştir. Şiirde sevinç, zamanla yerini bunalıma, toplumsal dengesizlikleri eleştirme kaygısı yerini yıkıcı bir umutsuzluğa bırakmıştır. Şimdi dedik ya varoluşçuluk tam beslenmiştir diye. Varoluşçuluk insanın kainattaki yerini sorgulatan bir akımdır gençler. Yani ben kimim? Burada ne işim var? Dünyadaki görevim ne? Dünyadaki amacım ne? Ben niye buradayım? Gibi sorularla insanı var olma sıkıntısına, var olma problemine iten ve bu sorulara cevap aratan bir akımdır. Bu anlamda şiirlerinde önceden sevinç varken sonrasında varoluşçuluğun da etkisiyle bu sevinç yerini bunalıma, toplumsal dengesizliklere, eleştiri kaygısına bırakıyor. Onun eserlerinde mısra yani dize işlevini yitirmiştir. Yeni arayışlara yönelmiş, şiirde tiyatrodan esinlenerek şiirde diyaloglar kullanmıştır. Yine de ikinci yeni içindeki bazı şairler gibi anlamsızlığı savunmamıştır. Kapalı, anlaşılması güç, yine de anlamdan ayrılmayan bir şiire yönelmiştir. Çok farklı imgeler kullanırken bile düşünce ögesini göz ardı etmemiştir. Yani onun şiirlerinde anlamsızlık söz konusu değil. O en kapalı şiirlerinde bile bir anlam olmasını önceliyor. Yani diyor ki insanlar benim şiirlerimden bir şeyler bulabilsin. İnsanlar benim şiirlerimden bir şeyler anlayabilsin. Arkadaşlar burada bir parantez açalım. Edebiyatta doğru ya da yanlış diye bir şey yoktur ÖSYM sınavları dışında. Edebiyatta şiirler vardır, romanlar vardır, hikayeler vardır ve bu romanlar, hikayeler, şiirler kişiden kişiye göre farklılık gösterir. Yani benim güzel bulduğum, benim bayıldığım bir şiiri sen hiç umursamayabilirsin, hiç anlamayabilirsin ya da senin çok sevdiğin bir şiiri ben hiç anlayamayabilirim. Yani bu şiirde ne anlatılıyor da sen bunu beğeniyorsun diyebilirim. Bu edebiyatın öznel bir sanat olmasından ileri geliyor. İkinci yeniciler de bunu vurgulamak istemiştir aslında. Yani kardeşim ben yazdım. Beğenmek zorunda değilsin, anlamak zorunda da değilsin. Ben şiirimi yazdım. A kişisi farklı bir duyguyla okuyacak bu şiiri, B kişisi farklı bir duyguyla okuyacak bu şiiri. Ortak bir şey anlamayın diye yazdım diyor. Yani bugün Mehmet Akif Ersoy'un bir şiirini okuduğunuzda hepimizin milli duyguları kabarıyor. Hepimiz diyoruz ki evet bunu yapabiliriz, evet şunu yapmalıyız, evet toplum için bir şeyler yapmalıyız diyoruz. Çünkü ortak bir dil söz konusu. Ama ikinci yeni gibi kapalı, soyutsal şiirler yazan şairlerin şiirlerinde ortak bir davranış ya da güdü söz konusu olamaz. Çünkü herkes kendince farklı şeyler anlar ve çıkarır.
Şiirinde düz yazı olanaklarını kullanmaktan da çekinmemiştir. Yalnız şiirleriyle değil, tepkileri ve yaşama biçimiyle de kendisinden söz ettirmiştir. Edip Cansever'in eserleri İkindi Üstü, Delilik Düzenlik, Yerçekimli Karanfil, Umutsuzlar Parkı, Çağrılmayan Yakup, Ben Ruhi Bey Nasılım onun önemli eserleri arasında. Devam ediyorum. Şiirde anlayışı göz önünde bulundurduğunda bu parçada dile getirilen görüşler hangisine ait olabilir? Mısra işlevini yitirdi. Şiiri şiir yapan birim olarak yürürlükten kalktı. Duygularımızı, gerilimlerimizi, düşünce ve coşkularımızı başlatıcı bir öge, bir ölçü olmaktan çıktı. İnsanı insanla gelen en çağdaş sorunları karşılayamaz oldu. Burada neyden yakınılıyor gençler? Mısra'nın işlevini yitirmesinden yakınılıyor. Bundan yakınan kişi kimdi? Az evvel bahsettik, Edip Cansever'di. Devam ediyorum. Turgut Uyar. Turgut Uyar gençler edebiyat geleneği içerisinde çok farklı geleneklerden etkilenmiştir. İlk şiirlerinde halk şiiri geleneğinden etkilenmiş, sonraki şiirlerinde daha yoğunlukta olmakla birlikte divan şiiri geleneğinden etkilenmiştir ve son olarak divan şiiriyle batı şiirini sentezlemiş ve kendi soyut kapalı şiirini oluşturmuştur ve ikinci yeninin gür seslerinden bir tanesi olmuştur. Ölçülü uyaklı ilk dönem şiirlerinde daha çok aşk, ayrılık, ölüm temalarını işlemiştir. Garip akımının izleri görülür. Daha sonra yoğun imgelerin ve simgeci bir söyleyişin etkisi olduğu ikinci yeninin başlıca şairlerinden bir tanesi olmuştur. Sanatını, halk şiirinin deyişlerini ve divan şiirinin biçimlerinden yararlanarak geliştirmiştir. Büyük kent yaşamını bütün karmaşıklığı, bölünmüşlüğü ve sarsıntılarıyla içeren bir şiir oluşturmuştur. Lirik şiirin, lirik neydi? Duygunun öncelendiği, duygunun ön planda tutulduğu şiirlerde geleneksel sınırları zorlamıştır. Şiirle düz yazı arasındaki ayrımı ortadan kaldırmıştır. Yine son dönem şiirlerinde başlangıçta zengin doku giderek yalınlaşmış, daha karamsar olmaya başlamıştır. Türk şiiri üzerinde yazıları ve edebiyat eleştirileriyle ilgi toplamış, şiirleri İngilizce, Fransızca, Sırpça'ya çevrilmiştir. Arzı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Tütünler Islak, Divan, Kayıya Delen İncir gibi önemli eserlerin sahibidir. Bakın dikkat ettiniz mi? Divan adında bir eseri var. Hani artık divan edebiyatından etkilenmeye geçiyorum. Adamın Divan diye bir eseri var. Yani divan edebiyatının bu kadar içerisinde. Eserlerinde divan edebiyatı etkisi bu kadar yoğun görülüyor. Yine Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı gibi eserlerinde de toplumsal eğilimlere eğildiği, toplumsal yönelimlere eğildiği söz konusu olabilir. Devam ediyorum. Ece Ayhan.
Ece Ayhan'la ilgili de bilmeniz gereken önemli nokta şudur gençler. İkinci yeni şiirini kullanmıyor. İkinci yeni şiiri ismini kullanmıyor. Ona göre ikinci yeninin adı sivil şiir, sivri şiir olabilir ama ona göre ikinci yeni şiiri diye bir şiir söz konusu değildir. Kınar Hanım'ın denizleriyle büyük ilgi uyandırıyor Türk Edebiyatı'nda. Kendine özgü çağrışımlar, göndermelerle örülü şiirleriyle hem Türk şiirinde hem de ikinci yeninin içinde farklı bir kanal açmıştır. Şiirinin kilit noktası dildir. Çağdaşı Edip Cansever'e göre bu dili aşmak, şiirini anlamak için başvurulacak yol yine Ece Ayhan'ın şiirleridir. Yani Ece Ayhan'ın şiirlerini okumak istiyorsanız, Ece Ayhan'ın şiirlerini okuyup anlamak istiyorsanız yine Ece Ayhan'ın şiirlerini okuyacaksınız diyor. Bu kapalı bir anahtar, kapalı bir kapı. Bu kapalı kapının anahtarı yine şairin kendisine ait. Bu anahtarı bulmak istiyorsanız yine şairin düş dünyasını, şairin eserlerini zorlamamız gerekiyor diyor. Ece Ayhan her şiirinde hem şiir hem Türkiye üzerine görüşlerini anlatmıştır. Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Kara, çok eski adıyladır. Ortodokslular, Devlet ile Tabiat, Yort Savul, Zambaklı Padişah onun eserleri arasında. Geliyorum Ülkü Tamer'e. Ülkü Tamer ilk şiir kitabı Soğuk Otların Altında ile başlıyor. Sonrasında yazdığı şiirlerle ikinci yeni duyarlılığını yansıtan soyutlamalara yönelik eser vermiş oluyor. Yani farkındaysanız hiçbir şair ben soyut ifadelerle, soyut imgelerle şiir yazacağım ve adımdan böyle söz ettireceğim diye başlamıyor şiire. Hep farklı farklı akımlardan, farklı farklı düşünce anlayışlarından yola çıkıyorlar. Sonrasında neticede ikinci yeni eğilimine yönelmiş oluyorlar. Yalın bir dil kullandığı şiirlerinde giderek toplumsal kaygılar ve düşünce ögeleri ağırlık kazanmıştır. Her dönemde kendine özgü olmayı başarmıştır. Türkü, koşma tadında masalları, doğa görüntüleri, çocuksu duyarlılığını yansıtan özgür çağrışımların beslediği şiirler yazmıştır. Şimdi şuraya dikkat. Türkü, koşma. Biz bunları nerede gördük? Evet arkadaşlar, halk edebiyatında gördük. Burada özgür çağrışımlardan söz ediyor. Özgür çağrışım nerede söz konusuydu? Evet, ikinci yeninin içerisinde. O zaman şunu diyebiliriz. Halk edebiyatı ve ikinci yeni anlayışını, ikinci yeni edebiyat anlayışını sentezlemiştir, eritmiştir ve şiir anlayışını bu şekilde ortaya çıkarmıştır. Devam ediyorum. Soğuk otların altında Ezra ile Geri, virgülün başından geçenler, içime çektiğim hava değil gökyüzüdür, Yanardağın üstündeki kuş, sıra güller, gök onları yanıltmaz gibi eserleri vardır.
Sezai Karakoç. Arkadaşlar Sezai Karakoç aslında kendisini çok ikinci yenici olarak tanıtmaz ve öyle görmez. Zaten Sezai Karakoç'un bu topluluğun içerisinde olup olmaması da çok tartışmalıdır. Sezai Karakoç bu topluluk sanatçılarından biraz farklıdır çünkü. Onun eserlerinde İslam mistisizmini görüyoruz biz. Bu şairlerin hiçbirinde İslam düşüncesi, İslam felsefesi söz konusu değildir. Ama Sezai Karakoç ailesinden aldığı din bilgilerini, din eğitimini, felsefeyi, İslam mistisizmini edebiyatına yerleştirmesiyle bu şairlerden tamamıyla ayrılır. Ama şiirlerinin anlaşılamaması ve çağdaşlarıyla aynı dönemde kapalı şiirler yazmış olması onu ikinci yeni şairleri içerisinde ele almamıza sebep oluyor. Başlangıçta Pazar Postası'nda ikinci yeni akımı doğrultusunda şiirler yazmıştır. Daha sonraki yıllarda tümüyle kendi şiirine yönelmiştir. Yani başlarda bir deniyor. Evet onlar da benim gibi kapalı şiirler yazıyor. O halde birlikte eser verelim diyor. Ama arkadaşlar sonrasında hayır, ortak noktamız yok. Çünkü ben İslami eserler de vermek istiyorum. İslam motiflerini eserlerime yedirmek istiyorum. Bu şairlerin böyle bir güdüleri yok. Bu şairlerin böyle bir niyetleri yok deyip o şairlerden tamamıyla ayrılıp kendi yolunu çiziyor. Yeni biçim arayışlarıyla, değişik imgelerle kendine özgü, mistik ve İslami içeriğe yer veren eserleriyle kuşağının en iyi şairleri arasına girmiştir. İslam toplumlarının çağdaş dünyadaki konumlarını ele almıştır. Eski Türk uygarlıklarına ilişkin değerler, çağdaş bir kişilik oluşturma düşüncelerini işlemiştir. Onun en önemli şiiri arkadaşlar Monna Rosa'dır. Ece Ayhan'a göre Monna Rosa, Sezai Karakoç'un sürmeli gözleriyle, çarıklı ayakkabısıyla yazdığı ve adeta modern bir Mecnun olduğu, bu modern mecnunluk içerisinde ulaşamadığı Mona'sına yani Leyla'sına olan hasretiyle bütün ömrü boyunca hiç evlenmemesini ona olan sadakatine bağlar. Baktığınız zaman müthiş bir detaydır onunla ilgili. Sezai Karakoç bugün hala hayatta, yaşamını sürdürüyor ve hiç evlenmemiştir. Monna Rosa şiirini mutlaka okuyun gençler. Orada ne büyük aşkla, ne büyük sevinçle ve o yaşadığı duygularla ve sevgiliye olan hasretiyle ona kavuşamamasını dile getirdiği bir eserdir. Şah Damar, Hızır'la 40 Saat, Sesler, Taha'nın Kitabı, Gül Muştusu, İslam'ın Dirilişi gibi eserleri söz konusu. Edebiyat yazıları, Ruhun Dirilişi, Kıyamet Aşısı, Çağ ve İlham, Yitik Cennet, Makamda, Gün Dönümü, Diriliş Muştusu gibi eserleri söz konusu. Devam ediyorum. Şu soruyu çözelim. İkinci yeni şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mesaj kaygısı, öğreticilik gibi amaçlardan uzaktır. Evet arkadaşlar, herhangi bir mesaj verme kaygıları var mıydı? Hayır, yoktu. O yüzden biz bunu söyleyebiliriz. Musiki ve anlatım zenginliği ön plandadır.
Evet, Ahmet Haşim etkisi olduğunu söylemiştik. Şiirde anlamdan çok musikinin ön planda olduğunu söylemiştik. Bunu da söyleyebiliriz. Günlük konuşma dilinin sınırlarını zorlamaz. Böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz arkadaşlar. Bakışsız bir kedi kara, çapalı karşı bunun örnekleridir. Cevabımız C şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Kafiye, ölçü gibi dış ahenk ögeleri önemsenmez, önemseniyor gençler. Bu anlamda eser veriyorlar. İlk bakışta kendini ele vermeyen, derinlikli kapalı bir şiirdir. Doğru. Onların şiirlerini anlamak için şiirin detaylarına bakmak gerekiyor. Hatta şairlerin hayatlarına bile bakmak gerekiyor onların şiirlerini anlayabilmek için. Dersimiz burada sonlandı gençler. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.